Selam arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki dün haftanın ejderi çok fazla denemesini yapmıştım. Bir türlü gelmedi ama garantiye ulaştım arkadaşlar. Birazdan onu da almak istiyorum. Çok az bir süresi kalmış, iki saat bir süresi kalmış arkadaşlar. Onu tamamlamak istiyorum. Sonra tren sandığımı açacağım ve daha sonra arkadaşlar bugün ada ziyaretleri planlıyorum arkadaşlar. O yüzden de bu işlemleri hızlıca yapmak istiyorum. Ada ziyaretlerini elimden geldiği kadar çok fazla çevirmek istiyorum. Çarkımız dönecek arkadaşlar. Ada ziyaretleri yapacağız. O yüzden de hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur diyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Let's go. Hemen şuradan altınlarımı bir toplayacağım arkadaşlar. Ve şimdi hemen arkadaşlar, ayda kuluçka hanemizi temizlememiz gerekiyor. Biraz hızlanacağım çünkü ada ziyaretlerine çok fazla vakit ayırmak istiyorum. Bal ejderimiz var burada. Hemen çıkartalım arkadaşlar. Satalım bunu. İşte bal ejderimizi sattım. Şuradaki yumurtayı, bir tane daha bal ejder var arkadaşlar burada. Onu da tekrardan koydum yerine ve işte arkadaşlar haftanın ejderi sonunda garantiden gelecek arkadaşlar. Kimya ejder yaptık be. <laughs> Başardık yine arkadaşlar. on numara beş yıldız oldu. Hadi bakalım garantiden gelsin kimya ejder arkadaşlar. Haftanın ejderi çok şükür bir şükür on dokuz saati varmış arkadaşlar. Sıkıntı yok. Dursun. Kimya ejderi aldık. Mükemmel oldu. Çok zorladı beni gerçekten ama. Şimdi hemen kısaca bir reklam izleyeceğim arkadaşlar. Tek seferlik reklam. Daha sonra tekrardan geri geleceğim. Haydi bakalım. Let's go. Evet arkadaşlar, reklamımızı izleyelim. Böyle meyve ağacımı da toplamak istiyorum. Tamam, çıkardık kimya ejderi arkadaşlar. Çok güzel oldu. Hemen tiran sandığıma gideceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şurada bir tane ejder vardı. Hemen göstermek istiyorum. Amfibik ejderdi galiba. Şurada üç yüz kırk dörtte kaldık arkadaşlar. Biraz bilet biriktirdim arkadaşlar. on beş tane kadar. Şimdi bir tane sandık açılımı yapacağım. İnşallah gelir. Hadi bakalım. Let's go. Basalım. Sandığımızı açalım arkadaşlar. Çat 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 gelsin. Amfibik ejderi istiyoruz arkadaşlar. O da çıkarsa çok güzel olur. Güzel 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 parçalar geliyor galiba arkadaşlar. Yaptık mı be? Yaptık mı? Yaptıysak çok güzel olmuş olur arkadaşlar. Amfibik ejderi almışık. Yeterli olmuş arkadaşlar. on numara beş yıldız. İşte amfibik ejder. Onu da kaptım. Çok güzel ejder değil mi arkadaşlar? on numara beş yıldız gerçekten. Şimdi beş tane daha varmış. Hemen bunu da çat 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 diye açalım arkadaşlar. Çünkü çok kısa süreleri kaldı arkadaşlar bunların. Siz de eğer harcamadıysanız harcayın. Parçaları da ben rastgele vereceğim şimdi arkadaşlar. Çünkü yeterince parçam yok yeni ejder almaya arkadaşlar. Ama olsun, hemen onları da harcamak istiyorum. Ve daha sonra ada ziyaretlerini yapacağım. Haydi bakalım. Let's go diyelim hızlıca. Hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar. Şimdi hemen çarkıma geçeceğim. Arkadaşlarıma şöyle bir açalım arkadaşlar. Çarkımızı döndüreceğiz. Şöyle çarkımıza geldik mi arkadaşlar? Hepinizi tekrardan buraya yerleştirdim. Bayağıdır böyle ada ziyaretleri yapmıyoruz. Neden? Çünkü bize şu haftanın ejderi bir türlü çıkmıyor arkadaşlar. Zaten ayın ejderi de vardı biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden de uğraşamadık çok fazla. Neyse arkadaşlar, ama bugün size söz verdiğim gibi ada ziyaretlerini yapıyorum arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen çarkımızı çevirelim arkadaşlar. Böyle bir karıştıralım öncelikle. Şöyle bir karıştırdık ve spin tuşuna bastık.
İlk arkadaşımızı çekiyoruz arkadaşlar. Kim gelecek merakla bekliyoruz. Haydi bakalım, let's go. Gelsin arkadaşımız. Kim geliyor? Kim geliyor dedik. Übeyt geldi. Çok güzel kardeşim. Hemen onu da bulacağım arkadaşlar. O hemen başlardaydı sanırsam. Şöyle bir arkadaşlık listeme gidelim arkadaşlar. Ve Übeyt'i tanıyoruz, biliyoruz. Şurada bir yerde olması gerekiyor. Hemen bakıyoruz Übeyt kardeşim nerede? Hemen şu altta bir yerde olması gerekiyor derken işte Übeyt burada arkadaşlar. Hemen ziyaret ediyorum bakalım kardeşimizin adasına göz atalım arkadaşlar. Übeyt kardeşimizin profiline bir bakalım arkadaşlar. sekseninci seviyede bizim klanımızda kendisi en iyi ejderi arı ejder, yüz kırk beş tane de ejderi varmış kardeşimin Metal Ligi'nde kendisi ve çok güzel devam ki ediyoruz ve hemen arkadaşlık puanı gönderiyorum Übeyt'e, çat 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 çat. Bakalım neler yapmış kardeşim. Burada çiftlikleri çok güzel dizmiş gerçekten. Çok güzel ejderi o da çıkarmış arkadaşlar. Hemen sağ tarafa bakıyorum. Biraz böyle zoomlu gireceğim arkadaşlar. Burada tapınaklar var. Böyle ejderleri de siz böyle takip edin diye böyle biraz zoom girmek istiyorum arkadaşlar. Çok güzel gidiyor arkadaşım ve mükemmel ilerliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel ejderler var. Bakalım Kaplumbağa Adası'nda geçelim arkadaşlar. Şöyle baktığımızda mükemmel ejderler, oltacı ejderi görüyorum burada arkadaşlar. Mükemmel burada. Akor ejder burada arkadaşlar. Gördüğünüz üzere mükemmel özgürlük ejder. Burada Karlı Adayı açmış mı kardeşim? Henüz açmamış, ileriki zamanda açacaktır. Kronos'u kaçıncı seviyede? Birinci seviyede arkadaşlar. Biz beşinci seviyeye getirdik Kronos'umuzu. Çok da güzel oldu. Altıncı seviye yok sanırsam. Bunu Emrullah bana cevaplarsa çok güzel olur. Beşinci seviyeden sonra herhalde Kronos büyümüyor. Onun bilgisini alabiliriz sizden arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Kızılboynuz ejder burada. Burada da çok güzel. Oydo Übeyt kardeşim. Mert Mao yazmış aga be. Çok güzel bir sürpriz yine var. Hemen S S'ini almak istiyorum ve kardeşime buradan çok teşekkürler ediyorum. Mükemmel gözüküyor kardeşim. Helal sana. Şuradaki adayı da açmış ve temizlemiş. Şurada da güzel güzel ejderler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çirkin ördek yavrusu ejderi var. Buradaki sürpriz için de mükemmel diyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir sonraki arkadaşımıza geçelim. Teşekkürler Übeyt arkadaşım. Bakalım şimdi çarka geri dönüyoruz. Dediğim gibi çok fazla çevirmek istiyorum. O yüzden de biraz hızlı davranmak istiyorum arkadaşlar. Buradan hayt dedik Übeyt'e. Teşekkürler ve spin tuşuna bastık arkadaşlar. Çark neden çeviriyoruz? Çünkü adaletli olmasını istiyorum arkadaşlar. Kim önce çıkacak onu belirliyor çark. Yoksa bütün herkesi, çarkta olan herkesi gezeceğim arkadaşlar. Şimdi kim geliyor? Ferdi Seymen kardeşim. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi hep birlikte onun da adasını gezmeye çalışalım. Let's go. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ferdi Seymen burada profiline göz attığımızda doksan dokuzuncu seviyede üç yüz tane ejderi varmış. Sakarya klanında üyeymiş kendisi. En iyi ejderi de ilk kez ejdermiş. Boşluk liginde kendisi ve bakalım arkadaşlar o da neler yapmış. Dediğim gibi biraz zoomlu gireceğim bugün, böyle gezmek istiyorum ve böyle daha güzel oluyor sanki arkadaşlar. Böyle baby rahibe var burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel. Oyda burada da bebek bir tane var. Çok bebek ama bu. Çorap ejder aga Bu kadar çok küçükmüş bu çorap ejder. Gözükmüyor neredeyse gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yanında da kurabiye ejder var. Ogo be, mükemmel gözüküyor bu şey ejderler ya. Hele zoomladınız mı arkadaşlar? Çok daha iyi gözüküyorlar. Bebek ejderleri devam ediyor kardeşim. Şurada da bir tane Tololoçe ejder var arkadaşlar. O da çok güzel ya. <laughs> Oga be, bıyıklara bakın. Bıyıklar on numara beş yıldız. Bakalım yumurtada bıyık güzel duruyormuş ha. Arkadaşlar kardeşimiz burada çok güzel işler yapmış Ferdi. Bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi çiftlikler burada mükemmel ejderler çıkarmış. Şimdi bu merak ettiğim bir ejder var arkadaşlar. Şunu Valkür ejder. Hayda be, çok güzel. Valkür ejder de on numara beş yıldız gerçekten. Burada bir tane var. Buhar Punk ejder arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burada da gün doğumu ejderi almış kardeşim. Helal sana diyorum. Bakalım arkadaşlar, şuradaki adada da mükemmel ejderler var. Mau ejderimizi görüyoruz burada. İşte benim mau ejderim arkadaşlar. Şimdi Kaplumbağa Adası'na geçelim bakalım arkadaşlar. Burada da on numara beş yıldız ejderler var. Maske, Ösel, muz ejderi görüyorum burada. Goblin ejderi görüyorum. Bambu ejderi görüyorum arkadaşlar. Şurada oyuncak ejder var arkadaşlar. Deprem ejder var. Minotor ejder var. Kabus ejder burada. Hemen kaçalım. Kaç kaç kaç. Burada karla da açmış. Çok güzel. Burada da güzel yükseltmeler yapıyor. Korsan ejderi görüyorum. Fil ejderi görüyorum arkadaşlar. Burada mükemmel çimen ejderle çiva ejder yan yanaydı. Şurada ork ejder var arkadaşlar. Tanıdık ejderlerden. Şurada girdap ejder gözüküyor. Aga be, mükemmel ejderler. O da yakalamış. Helal sana kardeşim. Hemen devam ediyorum. Şuradaki adaya bir göz atalım arkadaşlar. Burada da çok güzel ejderler. Mesela şuradaki ejderi de beğendim. Neymiş bu? Çöl tilkisi ejder arkadaşlar. Aga be, mükemmel gözüküyor. Helal sana kardeşim. Bakalım arkadaşlar, devam ediyoruz ve burada da çok güzel ejderler mevcut. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere mükemmel ejderler var. Bakalım arkadaşlar. Bakalım arkadaşımız neler yapmış daha. Burada hazine ejderi görüyorum. Bayram keki ejder var arkadaşlar. Şurada, aa, burada biz de çıkartmıştık. Çok güzel patenci ejder arkadaşlar. on numara beş yıldız gözüküyor. İşte burada arkadaşlar mükemmel ejderler var gerçekten ya. Helal sana diyorum arkadaşım. Oyuncak adasında açmış. Güzel ilerliyor kardeşim. Helal sana, mükemmel. Şovra çuf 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 gidiyor. Oyda, mükemmel ejderler var gerçekten Ferdi Seymen. Helal sana kardeşim. Maya ejderi görüyoruz burada. Burada Anubis ejder arkadaşlar. Benim istediğim bir ejder. Mav ejdere yakın bir ejder. Çok da güzel duruyor. Helal sana kardeşim. Bakalım uçan adayı da açmamışındır. Açmış ve temizlemiş. Helal sana be kardeşim. Oyda Ferdi Seymen. Gerçekten çok başarılı ilerliyorsun kardeşim. Zindan adasında da çok güzel ejderler var arkadaşlar. Bakalım Cevher adasını açmamış işte. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok iyi be. Ferdi Seymen mükemmel bir adam var. Gezdiğim için çok mutlu oldum. Gerçekten helal. Böyle devam ki ediyoruz. Ve bir sonraki arkadaşımıza hızlıca geçmek istiyorum arkadaşlar. Hemen buradan Ferdi'ye de teşekkürler ediyoruz. Spin tuşuna Basıyoruz arkadaşlar. Kim çıkacak bakalım. Merakla bekliyoruz. Haydi bakalım. Eller havada arkadaşlar. Ben durdurmuyorum. Çark kendi duruyor. İşte gelsin bakalım. Gelsin. Enes'in diyarı geldi. İşte bu be. Hemen bulmaya çalışacağım. Let's go. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Enes kardeşimizin adasındayız. Bakalım şimdi yetmiş dokuzuncu seviyede dokuz saat önce aktifmiş. yüz seksen sekiz tane ejderi varmış. F nokta nokta klanında lidermiş kendisi. Arı ejderi de en iyi ejdermiş arkadaşlar. Şimdi yine zoom yaparak gezeceğim ya. Çok güzel oluyor gerçekten. Şöyle zoomlu gezmek benim çok hoşuma gitmeye başladı arkadaşlar. Arkadaşlık puanı gönderelim kendisine. Hemen buradan çat diye yapıştırdık ve çok güzel ejderler o da çıkarmış kardeşim. Bakalım sağ tarafa gidiyoruz bakalım. Oyda şu zeminler çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Gerçekten şu döşemeler, granit taşları mükemmel gözüküyor adalarda. Muz ejder burada utanıyor yine. Semender, Minotaur burada arkadaşlar. Mükemmel ejderler o da almış. Bakalım hızlıca geziyoruz burada da balon ejderi görüyoruz. Korsan ejder var ve mükemmel yerleşimler o da yapmış kardeşim. Helal sana. Bakalım arkadaşlar buradan devam Kaplumbağa Adası'na ve buradan da kutu ejderi gözümüze çarptı. Mükemmel ajan ejder arkadaşlar. Bu kalemon ejderi görüyorum burada. Yanında da cin ejder var arkadaşlar. on numara beş yıldız gerçekten helal sana. Karlı adayı açmamış henüz. Kronos'una bak yüz beşinci seviyeye getirmiş kardeşim Kronos'u. Helal sana kardeşim. Mükemmel ilerliyor. Ninja ejder burada arkadaşlar. Avocado ejder burada. Bakalım arkadaşlar çiftliklere bakıyoruz. Burada çiftlikler var. Şimdi devam ediyoruz bakalım arkadaşlar. Yukarı çıkalım. Yukarıda da çok güzel ejderleri var. Yeni çıkarmış olduğumuz geçen haftanın ejderi arkadaşlar. Gün doğumu ejderi görüyorum burada. Mükemmel elçi ejderi görüyorum arkadaşlar. Ve burada da efsanevi çirkin ördek yavrusu ejder. Buradaki adayı da tamamlamış. Uçan adalar henüz açık değil. Bakalım oyuncak adası açık mı? Oyuncak adası da henüz açık değil arkadaşlar. İleriki zamanda kardeşim onları da açacaktır. Ve şöyle bir zoom dışarı çıkalım. Ve kardeşim adası da şöyle yukarıdan bir gösterelim. Helal ama büyük başarı arkadaşlar. beşinci seviye Kronos'u getirmesi helal gerçekten. on numara beş yıldız olmuş. Devam ki Enes'e teşekkürler ediyoruz arkadaşlar. Hemen hızlıca bir sonraki arkadaşımıza geçelim. Bakalım haydi dedik ve spin tuşuna bastık arkadaşlar. Bir sonraki arkadaşımız kim olacak? Ben de çok merak ediyorum. Ben de bilmiyorum gerçekten kim çıkıyor. Haydi bakalım çıksın. Gel, gelsin bakalım. Kim geliyor? İşte acılı ezme. Bakalım kardeşim. Şimdi hemen onu da bulmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Let's go. Ve arkadaşlar acılı ezme çok güzel bir nicki var kardeşimin. otuz altıncı seviyede elli yedi tane ejderi varmış. Dragon Mania of Turkey iki klanında kendisi üye. Meteor ejderinin ismini abone oyun koymuş. Helal sana. Çok güzel. Rüzgar Ligi'nde demiş kendisi arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar şurada çiftlikler var. Ceylan ejder hemen gözüme çarptı burada. Mükemmel ilerliyor kardeşim. Tapınakları da buraya yerleştirmiş. Sağ tarafa baktığımızda arkadaşlar iki tane ejder çıkarmış. Buradan kaynayan ejderden iki tane çift ejderi var kardeşimin. Ama güzel de durmuş. Haydi bakalım devam. Burada ateş adasını henüz açmamış. İleriki zamanda açacaktır kardeşim. Şurada iki tane daha ejderi var. Saklanmış bir şekilde gördüğünüz gibi ağaçların arasına saklamış onları. Çok güzel. Devam diyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada tozlu ejderi görüyorum.
Burada Nurbalı ejder var arkadaşlar. Özsel ejder, toprak ejder yanında. Harpiye ejder burada ve çok güzel devam ediyor kardeşim. Diğer adaları henüz açmamış arkadaşım. İleriki zamanda açacaktır ve acılı ezmeyi de teşekkürler ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca bir sonraki arkadaşımıza geçelim. Bazı adalar hızlı geziliyor ama bazı adalarda büyük oldukları için arkadaşlar o kadar da hızlı gezilmiyor. Speed tuşuna bastık bakalım arkadaşlar. Sıradaki arkadaşımız kim olacak merak ediyorum. Çoktan bir ada ziyaretleri yapmıyordum, özlemişim ha gerçekten. Bakalım sıradaki arkadaşımız kim? Ejder Ustası sıfır üç yetmiş üç kırk dokuz. Hemen arkadaşlık sistemde bulmaya çalışacağım. Let's go. Evet arkadaşlar, burada şu an kardeşimin adasına geldim ve burada kırk beşinci seviyede altmış üç tane ejderi varmış kardeşimin. Bizim klanımızda, abone oyun klanında üyeymiş kendisi ve en iyi ejderi de Kirazçı ejdermiş kardeşimin. Hemen bakıyoruz, Rüzgar Ligi'nde demiş kendisi. Bakalım adasını da göz atalım arkadaşlar. Cadı ejder burada. O da haftanın ejderini galiba çiftleştiriyor arkadaşlar. Bakın çıkartın arkadaşlar şu haftanın ejderi, kimya ejderi ben de son güne bıraktım. Bakalım göz atalım arkadaşlar. Burada mükemmel ejderler. O da yakalamış. Mükemmel ilerliyor kendisi ve işte burada Drakula ejder, sevdiğim ejderlerden bir tanesi arkadaşlar. Kronos'u henüz açmamış, birinci seviyede duruyor. Buradaki adayı da henüz açmamış arkadaşlar. İleriki zamanda açacaktır. İşte buradan devam ediyoruz. Burada çok güzel ejderler var gerçekten. Helal sana, sivri ejderi görüyoruz burada. Buz ejder burada. Kabilesel ejder yukarıda bize bakıyor. Bakalım şimdi. Oyda bu ne? <laughs> Arkadaşlar. Aga be, çok güzel sürpriz. İşte bu granit taşları, işte yuvarlak çalılar, işte abone oyun, işte mavi ejder, işte Mert yazmış. Helal sana kardeşim. Çok emek sarf etmiş gerçekten. Gerçekten bu da gördüğüm en nadir tasarımlardan bir tanesi. Çok güzel de gözüküyor. Tapınaklar burada kardeşimin ve on numara beş yıldız bir sürprizle karşılaştım. Teşekkürler ederim kardeşim sana. Helal diyoruz arkadaşlar. Çok da güzel olmuş. Hemen bir kapak fotoğrafı yakışır buna. Helal sana diyorum emeğin için. Haydi bakalım arkadaşlar. Devam edelim. Bir sonraki arkadaşımıza hızlıca geçelim bakalım. Ve buradan da devam ediyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Spin tuşuna basıyorum arkadaşlar. Devam ki dediğim gibi arkadaşlar bugün elimden geldiği kadar fazla çark çevirmek istemiştim. Bakalım inşallah güzel kişilerle gezdik arkadaşlar. Ve bakalım arkadaşlar Mami Ejderha çıktı ve onu da arkadaşlık sistemde bulmaya çalışacağım. Haydi bakalım, let's go. İşte maalesef kardeşimizi maalesef bulamadım arkadaşlar. Aşağı yukarı gezdim ama maalesef çıkmıyor. Böyle de üzülüyorum. Neyse arkadaşlar, yapacak da bir şey yok. Kardeşiniz bana yorumlarda yazsın. Belki de arkadaş değilizdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de bakıyorum, bayağı bir gezdim ama maalesef bulamadım. Neyse arkadaşlar, kısmet değilmiş. Şimdi kendi adamıza geri dönelim. Gerçekten çok güzel adalar vardı bugün arkadaşlar. Gezdiğimiz için gerçekten ben de çok mutlu oldum. Ve böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin, çarkta çıkmayın arkadaşlar. Devam gezeceğim arkadaşlar. Ama maalesef ki videonun da böyle bir süresi var arkadaşlar. Öyle ben de çok isterim uzun süreli bir video yapmak. Bu mümkün olmuyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü yüklemesi çok uzun sürüyor arkadaşlar. O yüzden de biraz sıkıntılı oluyor. Ama tabii ki böyle parça parça adı ziyaretleri gelecek. Belki son zamanlarda böyle mega bir adı ziyaretleri yaparız arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz bir tane beğeni, bir tane de abone yapmayı unutmayın.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.